Gelir adaletsizliğinin AK Parti döneminde olduğunu itiraf etmişler. Bu iyi. En azından böyle bir itiraf var. Bunun farkındalar. Şimdi kendileri yaptıklarının farkındalar. Kendileri yaptıklarının farkındalar ve bizden sabır bekliyorlar. Sorun burada. Yani yaptıklarının farkında olmazlarsa o zaman dersin ki ya bunlar hakikaten acayip insanlar. Yaptığının farkında. Diyor ki gelir adaletsizliği var. TÜİK de diyor ki Burcu Hanım, bakın çok ağır bir rakam vereceğim. Diyor ki TÜİK, kardeşim bu ülkede e, işte diyelim ki e, doksan milyon insan yaşıyor, değil mi? E, bu doksan milyon insanın e, ben beş parçaya böldüm. E, ne yapar? Yaklaşık yirmi iki milyon, e, yirmi, on sekiz milyon civarında beş, beş dilime ayırdım. Ülkenin gelirinin yarısı on sekiz milyon kişiye gidiyor. Yarısı, yani ilk yüzde yirmilik kısma gidiyor. Yarısı. Geri kalan yarısını ise yetmiş milyon insan bölüşüyor. Bakın işte gerçekten adaletsizlik burada. Bunu hiçbir inançta bulamazsınız. Bakın hangi inanca sahip olursanız olun bulamazsınız. Hiçbir ahlakta, hiçbir toplumsal gelenekte bulamazsınız. Yani ülkenin gelirinin yüzde yarısını, yüzde ellisini ilk bir bölü beşlik kısmı, yani yüzde yirmilik kısmı alsın. Peki geri kalan yarısını kim paylaşıyor? Geri kalan yüzde seksen. Bundan daha elim ve daha vahim bir durum var mı? Var. Nedir bu? Bu da e, en düşük gelire sahip olan en alt yüzde yirmilik kısım toplam gelirin sadece yüzde beşini alıyor. Bakın işte esas lokma yerken, boğazından ekmek geçerken, her ekmek geçtiğinde et demiyorum. Her ekmek geçtiğinde utanılması gereken durum budur.